Doğuş Bilişim Entegrasyon Sistemleri, Uyumsoft e-fatura ayarları. Uyumsoft'ta çalışan firmalar için panelimize düşen siparişlerin direkt olarak faturasını oluşturabilmemiz için öncelikle Uyumsoft portal ayarlarını yapmamız gerekir. Bunun için şirketler, şirket listesi, buradan hangi şirketin Uyumsoft ayarını yapmak istiyorsak e-arşiv bilgini güncelle butonuna tıklıyoruz. Buradan Uyumsoft sekmesine geliyoruz. E-fatura durumunu açık durumuna getirdikten sonra kullanıcı adımız, kullanıcı şifremiz ve firma türü olarak 3 tane alanımız var. Burada kullanıcı adımız Uyumsoft'un size göndermiş olduğu web portal kullanıcı bilgileri. Bunlar Uyumsoft'ta eğer size göndermediyse tekrar destek talebinden isterseniz ilgili bilgileri size gönderecektir. Kullanıcı adınız, şifreniz ve firma türünüz. Bu da aynı şekilde web ayarlarını istediğiniz mail içerisinde firma türünüzün hangisi olduğu yer alacaktır. Burada kurumsal ya da bilgi olarak 2 adet firma şekli vardır. Bunlardan hangisi ise sizin firmanız ilgili ayarı seçip daha sonra genel ayarlar kısmına geliyoruz. Burada size gelen siparişlerde eğer faturaya yansıtılmasını istediğiniz bilgileri seçebiliyorsunuz. Burada telefon numarası, mail, sipariş numarası ve notlar bölümü var. Buradan istediklerimizi açıp istediğinizi kapatabilirsiniz. Yalnız mail ayarı muhakkak açık olması gerekir. Yoksa müşterinize fatura kestikten sonra mail gitmez. Manuel olarak göndermeniz gerekir. Bu yüzden mail kısmı muhakkak açık olması gerekir. Diğer kısımları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Varsayılan not bölümü. Burada istediğiniz gibi notlar yazabilirsiniz. Kendinize göre bir not da oluşturabilirsiniz. İki tane kullanabileceğimiz değişken vardır. Kargo firması ve pazar yeri ünvanı, yani siparişin geldiği pazar yerinin tam ünvanıdır. Bunlara göre kendinize göre bir açıklama oluşturabilirsiniz. İşbu fatura tutarı pazar yeri ünvanı devredilmiştir. Burada şu değişken siparişin gelmiş olduğu pazar yerinin tam ünvanı yer alır fatura kestiğiniz ekranda. Taşıyıcı firma da aynı şekilde siparişteki kargo firmasıdır. Birim cinsi ve KDV oranı. Bunlar sizin genel olarak kullandığınız ayarları seçerseniz fatura keserken varsayılan olarak bu değerler gelir. Siz yine fatura kestiğiniz ekranda bu bilgileri değiştirerek faturanızı oluşturabilirsiniz. Kargo gelirleri ve vade farkı gelirleri. Müşteri eğer siparişte kargo geliri, yani kargo ücreti ya da vade farkı ödemesi yaptıysa faturalardaki satır açıklama bilgisi buraya yazabilirsiniz. Varsayılan olarak kargo gelirleri ve vade farkı gelirleridir. Fatura kestiğiniz ekranda yine bu iki ayarı da değiştirebiliyorsunuz. Bütün ayarlarınızı yaptıktan sonra Fatura bilgilerini güncelle dediğinizde eğer kullanıcı bilgileriniz doğru ise bilgileri kaydedecektir. Bu şekilde kaydettikten sonra ayarlarınız yapılmış demektir. Artık panelinize düşen siparişleri kolaylıkla faturanızı oluşturabilirsiniz. Örnek olarak sipariş listesine gelelim. Sipariş listesinde şurada fatura oluştur butonu açık gelir. İster buradan oluşturabilirsiniz. İsterseniz sipariş detayına gelip aynı şekilde buradan oluştur diyebilirsiniz. Kolaylık olsun diye birden fazla siparişiniz olduğu zaman bu ekranda da oluşturabilirsiniz. Faturayı oluştur dediğimizde bütün bilgiler gelir. Burada e-fatura türü, eğer karşı kullanıcı e-fatura mükellefi ise ticari fatura mı temel fatura mı bunu seçiyorsunuz. Vergi kimlik, vergi dairesi, bu bilgiler siparişteki bilgilere göre gelecektir zaten. Diğer bilgilerde eğer değiştirmek istemediğiniz bir alan yoksa direkt faturayı oluştur dediğinizde direkt olarak Uyumsoft'un sistemine faturanız gönderilir. Gönderdikten sonra göndermiş olduğunuz faturalarınız muhasebenin altında <clears throat> fatura listesinin içerisine girdiğinizde burada daha önce kesmiş olduğunuz faturaların listesine ulaşabilirsiniz. Buradan ister direkt faturayı görüntüle diyebilirsiniz bu şekilde. İsterseniz bütün faturaları seçip yazdır da diyebilirsiniz. Yazdırma işlemi de yapabilirsiniz. Bütün fatura kontrollerimizi yapabilirsiniz. Daha sonra buradan bütün siparişlerin faturasını, burada birden fazla da siparişiniz olduğu zaman da hepsini aynı şekilde faturanızı kesip direkt olarak müşteriye mail olarak Uyumsoft tarafından gönderilecektir. Mail gönderim işlemi Uyumsoft tarafından yapılır. Bu yüzden eğer mail gönderiminde bir sorun yaşıyorsanız muhakkak Uyumsoft'a bildirin. Ayarlar bazen yanlış yapılandırılmış olabilir. Ayar hiç yapılmamış olabilir. Mail gönderim ayarını Uyumsoft tarafından birlikte görüşerek yaparsanız panel üzerinden gönderdiğiniz bütün faturalar anlık olarak müşteriye mail olarak gönderilecektir.